Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. İbrahim Çelikkol'dan yeni görüntüler geldi arkadaşlar. Yakışıklı oyuncu İbrahim Çelikkol Instagram hesabının hikaye bölmesinde yeni fotolarını paylaştı. Bildiğiniz üzere Doğduğun Ev Kaderindir dizisinden ayrılan İbrahim Çelikkol'un bundan sonraki projesi ne olacak bilmiyoruz. Bakalım, belki de hiçbir projede oynamayacak. İzleyip göreceğiz arkadaşlar. En son bilgilerle yine karşınızda olacağım. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.